Ya İçişleri Bakanı dönüp diyor ki benim evimde Suriyeliler var, kayıt edilmiş, kim etmiş, muamma. Yetmiyor arkadaşlar, bakın yetmiyor bütün bunlar. Türkiye'de kaç tane sığınmacı var, kaç tane gerçekten yerleşmiş insan var bilmiyoruz. 729 bin Suriyeli kayıp. Koyun bunu 2 ile çarpın. Bak açık konuşalım. 1,5-2 milyondur kayıp olan bu tahminimiz. Türkiye'de her şey tahmini. Bakın, her şey tahmini. Bir kere burada enteresan bir şey var. Kıyıya bebekler vurması falan diyorlar ama ben size başka bir şey söyleyeyim. Depremde de yaşandı. Bu insanların çoluğu çocuğu nerede bilmiyoruz. Türkiye'nin bazı yerlerinde, örneğin Urfa'nın arka sokaklarında vesairede köle pazarlarının kurulduğunu duyduk. Gerçekten köle pazarlarının. Kızların alınır satılır olduğunu duyduk, gördük. Bir ara Aksaray'da bile vardı. Bu haberler yapıldı. Tarikatların, cemaatlerin şiştiği, Türkiye'nin okur yazarının perperişan olduğu, dünyada zerre itibarımızın kalmadığı, hukukun hiç olmadığı, Anayasa Mahkemesi kararlarının uygulanmadığı, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Türkiye'yi temsil etme hakkının olmadığı ve sarayda akşam aklına geleni kararname olarak yayınlayan bir kişinin olduğu, her tarafı dökülmüş bir tablodayız. İyi haber vermek, insanlarla iyi konuşmak istiyorum ama bu gerçek. Bu gerçek. Ve biz bütün bunlar üzerinde aynı zamanda da korkak bir toplumuz. Aynı zamanda da gamsız bir toplumuz. Aynı zamanda da siyasetçilerinin, çok özür diliyorum, duyarsız olduğu, ikiyüzlü olduğu bir toplumuz. Böyle. Herkes kendisine tırnak içerisinde Müslüman. Herkes hep bana Rabbena noktasında. Şimdi bu tabloda tabii Ali Yerlikaya'ya soru soruluyor. Burada da başka bir tartışma var. İşte Süleyman Soylu'ya gönderme yapılıyor falan filan. Mesele şu. Biz ülkemiz sınırları içerisinde kaç tane ışid elemanı olduğunu, ne kadar Taliban elemanı olduğunu, Afganistan'dan, dünyanın başka ülkelerinden, Filistin'den, şuradan buradan, Filistinliler demiyorum, onun silahlı örgütlerinden, Hamas'tan, şuradan buradan kimlerin geldiğini biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Bu ülkede sadece bir siyasi sebepten dolayı ülkesinde savaş olduğu için, aç bir ilaç olduğu için insanlar gelmiyor ki. On binlerce, belki milyonlarca ucuz iş gücü olarak kullanılanlar var. Kayıt dışı çalışıyorlar. Yetmiyor. Bir de burada silahlı olarak bulunan, ne zaman ne yapacağı bilinmeyen ve nerede oldukları da bilinmeyen insanlar var. Tablo bu. Böyle bir tablo içerisinde biz bu ülkede yaşayan kimseler kendi kendimize diyoruz ki hala memleketimize güvenmeliyiz, tutunmalıyız. Bence böyle. Benim buradan başka gidecek yerim yok. Gitmeye de niyetim yok. Ama soru şu.
Soru şu. Bu ülkede içinde HDP'si dahil, Türkiye İşçi Partisi dahil, Cumhuriyet Halk Partisi dahil ve meclis dışı kalan partiler dahil, vicdanlı olan isimler, sosyal demokrat, cumhuriyetçi olan isimler bu tabloda acaba doğru liderlik yapılarak, öncülük yapılarak bir tablo yaratabiliyorlar mı? Türkiye'de mesele şu, ya bu korkunç bir şey. Gidiyorlar Can Atalay'a bilmem ne kararı verilene kadar mecliste sabaha kadar oturacağız. Nerede oturuyorsunuz? Ne mecliste oturuyorsunuz? Evde oturuyorsunuz. Paris'tesiniz. Bunu ben mi söyledim? Ali gösterir misin onu? Mecliste fotoğraflar verildi. Buradayız, nöbetteyiz. Korkmayın halkım bilmem ne dendi. Halkımız korkmuyor çünkü ne mal olduğunuzu biliyor. Çünkü bellek yok.